Şu anda ekranları başında bizi izleyen milletimize başkentten sesleniyorum. Aziz milletim, biz dertliyiz dertli. Lafta değil, icraatta dertliyiz. Bizim derdimiz var. Öyle lafla değil, laf ola beri gele değil, derdimiz var. Hep söylüyoruz ya, Akif'in ifadesiyle, kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu. Biz bu yolda böyle yürüdük. Böyle yürüyoruz, böyle yürüyeceğiz. Yunus Emre ne diyor? Her nereye bakarsan kendi yüzündür. Kimde ne görürsen kendi özündür. Evet, biz milletimize bakıyoruz ve onun hayallerini hayata geçirmenin mücadelesini veriyoruz. Eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, ulaşımdan enerjiye, sanayiden tarıma, spordan sosyal desteklere kadar yaptığımız her işi bu anlayışla yürütüyoruz. İşte yarın Ankara'nın ikinci dev şehir hastanesinin evet açılışını yapacağız. Laf ola beri gele değil. Ankara'ya evet ikinci dev şehir hastanesi. Aynen birinci şehir hastanesi kadar büyük, dev bir hastane, her yönüyle modern ve inşallah inanıyorum ki bu saatten sonra Ankara'nın sağlıkta sorunu kalmayacaktır. Yarın saat on dörtte açılışı yapacağız. Hasta kabulleri de başladı. Geçtiğimiz haftalarda müjdesini verdiğimiz beş yüz bin sosyal konut, iki yüz elli bin konut arsası ve elli bin iş yeri projesinin milletimiz tarafından nasıl memnuniyetle karşılandığını hep beraber gördük. Dünkü kabine toplantımızın ardından açıkladığımız yeni sosyal yardım programlarını da yine bu yaklaşımla milletimize sunduk. Sosyal desteklerde ölçümüzü yoksulluk olmaktan çıkartarak ihtiyaç ve hak temelli bir anlayışla ülkemizin imkanlarını her bir insanımızla paylaşacak kuşatıcı bir sistem kurduk. Bu sistemin en somut uygulamalarından biri de Türkiye'de, şimdi bunun da altını çiziyorum, Türkiye Aile Destek Programı'dır.
Daha önce on beş milyar liralık bir meblağla açıkladığımız bu programın bütçesini yirmi beş milyar lira ilaveyle kırk milyar liraya çıkardık. Yaklaşık iki buçuk milyon haneye ulaşacak bu programla, dikkat edin, iki buçuk milyon haneye ulaşacak bu programla bir yıl boyunca çocuklarının ihtiyaçlarından elektrik faturalarına kadar geniş bir yelpazede insanlarımıza destek olmayı hedefliyoruz. Ülkemizdeki her on haneden birini kapsayacak Türkiye Aile Destek Programı, sosyal devlet ilkesinin şimdilik en üst aşamasıdır. Sosyal devletiz. Sosyal devletin de gereğini işte bu adımla hayata geçiriyoruz. Sizlerden bu tür hükümet çalışmalarını vatandaşlarımıza, özellikle de kadınlarımıza en iyi şekilde anlatmanızı istiyorum. Bunu siz başaracaksınız. Unutmayın, hep söylerim. Kale içeriden fethedilir. İşte bu kaleyi fethedecek olanlar sizlersiniz. Sizler bizim öncü kuvvetlerimizsiniz. Sizler bizim akıncılarımızsınız. Bu şekilde hem hak sahiplerinin faydalanma düzeyini artırarak hem de muhalefetin yalanlarını ve iftiralarını boşa çıkartarak AK Parti'nin milletimizin gönlündeki yerini güçlendirmeliyiz. Geçtiğimiz hafta sonu Sakarya'da iki bin yirmi üç seçimlerinde ilk defa oy kullanacak altı milyon gencimizi kucaklamaya yönelik bir kampanyanın ilk toplantısını gerçekleştirdik. Kızı ve erkeğiyle gençlerimizin coşkusunu dalga dalga tüm Türkiye'ye yayarak AK Parti ile gençleri ayrıştırmaya çalışanların oyunlarını bozacağımıza inanıyorum. Küresel ekonomik krizin ülkemize olan etkileri sebebiyle sıkıntı yaşayan her kesimi rahatlatacak adımları attık. Atmayı da sürdüreceğiz. Asgari ücretten memur ve emekli maaşına kadar tüm kesimlerin gelirlerini yıl başında ciddi şekilde tekrar yükselterek enflasyonun yol açtığı refah kaybını aşama aşama gidermekte kararlıyız.
Kendileri bu ülke ve millet için tuğla üstüne tuğla koymadığı, herhangi bir meselede çözüm teklifi getirmediği, geleceğe dönük herhangi bir program sunmadığı halde ellerini ovuşturarak iktidar bekleyenleri inşallah iki bin yirmi üçte bir kez daha milletçe hüsrana uğratacağız. Emin olun iki bin yirmi üçte biz ülkemize hizmet etmeye devam edeceğiz. Ama muhalefet cephesinde epeyce bir isim zorunlu emekliliğe ayrılacak. Bildiğiniz gibi yirmi yıl içerisinde çok emekliye ayrılanlar oldu. Şimdi devamı geliyor. Onlar da emekliye ayrılacaklar. Ama biz çok çalışacağız. Biz çok çalışalım ki emekliler kervanı yol alsın. Bu kifayetsiz muhterisleri önce kendi partileri tasfiye edecek, ardından da milletimiz hepsini siyaset arşivinin tozlu raflarına kaldıracak. Yeter ki biz önce kendi birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıkalım. Bununla beraber milletimizle aramızdaki şu gönül bağını güçlendirmek için gece gündüz çalışalım. Telefonları ihmal etmeyin ha. Onlarla beraber çalışalım. Eser ve hizmet siyasetinde bizimle yarışacak kimse zaten yok. Ülkemizin gücünü ve itibarını dünyada başarıyla temsil etme konusunda da yanımıza yaklaşacak kimseyi göremiyoruz. Geriye sadece çalışmak, anlatmak, ikna etmek, AK Parti ve Cumhur İttifakı'nı sandıktan zaferle çıkarmak kalıyor. Bugüne kadar on beş seçimde bunu başarmış bir parti olarak iki bin yirmi üçte çok daha büyük zaferlere imza atmamızın önünde hiçbir engel yoktur. Siz kadınlarımızın sandığa gitmelerini ve bize oy vermelerini sağlayın. Biz de geleceğimizin teminatı gençlerimize bırakacağımız en büyük hazine olan iki bin elli üç vizyonumuzu en güçlü şekilde inşa edelim. Hazır mısınız?
Şimdi burada Altındağ Kültür Merkezi'nden öyle bir ses verin ki Ankara'nın da Türkiye'nin de dört bir yanından duymayan kalmasın. Hazır mısınız? Hadi buyurun. Yalnız çatı çökmesin ha. Ak Kadınlar iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı seçimini rekor oyla tamamlıyor muyuz? Ak Kadınlar iki bin yirmi üçte Cumhur İttifakı'nı mecliste açık ara birinci yapıyor muyuz? Ak Kadınlar evlatlarımıza emanet edeceğimiz iki bin elli üç vizyonuna sıkı sıkıya sahip çıkıyor muyuz? Ak Kadınlar ülkemizi ve milletimizi yeniden kaosa sürüklemek isteyenlere derslerini sandıkta veriyor muyuz? Ak Kadınlar bu kutlu mücadeleyi hep birlikte zafere ulaştırıyor muyuz? Maşallah. Öyleyse tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet, bir olacağız, iri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Sizlerin bu azmi, kararlılığı ve coşkusu daim oldukça bize durmak, duraksamak haramdır. Rabbim hepinizden razı olsun. Bu duygularla bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kuruluşundan bugüne kadın kollarımızda görev alan tüm kardeşlerime tekrar şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı şükranlarımızı